Yüksek Seçim Kurulunun on dört Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimine ilişkin takvimine göre seçmen listeleri muhtarlıklarda askıya çıkarıldı. yirmi Mart pazartesi günü askıya çıkarılan seçmen listeleri iki Nisan'da askıdan indirilecek ve itiraz süreci sona erecek.
on dört gün süreyle askıda kalacaklar. İtiraz süresi başlayacak. Ee, bu süreci değerlendirsinler istiyorum. Vatandaşlarımız gelsinler, baksınlar. İlgi de iyi. Ee, vatandaşlar gelip bakıyorlar. Ee, seçmen şeylerini takip ediyor. Bulunmayanlara yardımcı oluyoruz. Ee, bu şekilde devam ediyor.
Divanlı Mahalle Muhtarı Atilla Erimhan, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, arkadaşlar, komşular e-Devlet'ten bakabilir, gelip buradan soranlar da oluyor dedi.
Seçmen listesi biliyorsunuz biz Divanlı Mahallesi olarak e, çok büyük hasarlarımız var. Vatandaşlarımızın hepsinin adresleri aynı şekilde çıktı. Ben bir göz gezdirdim. Az önce de gördünüz, baktım. Vatandaşlarımız gelsinler, e, takip etsinler. iki bin yüz üç seçmenim var. seksen beş sayfadan ibaret. Bu süreç zaten biliyorsun bu on dört gün süreçte e, itirazlarını, şikayetlerini bildirecekler. Yüksek Seçim Kurulu ve Nüfus Müdürlüğü açık olarak bunları bekliyorlar. Yardımcı olacaklar. E, ben bu ara bundan da faydalanarak vatandaşlarımız yine aynı şekilde on iki Şubat İlköğretim'de sandıklarımız oraya gelecek. Orada herkesi bekliyoruz. Aynı şekilde devam edeceğiz.